Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mandalina deneyiyle karşınızdayım. Bu deneyde bizim ihtiyacımız olan şeyler çakmak. Çakmak olduğu için bir aile büyüğünüzden yardım almanızı öneriyorum. Bizim kameraman zaten benim <laughs> aile büyüğüm oluyor. Ee, bir tane maytap gerekiyor. Bir tane mandalina gerekiyor. Mandalina içi dolu. Varsa söyleyeyim. Sonra e, çakmakla maytabı yakacağız. Işıkları kapatacağım. Işıkları kapattığım için hiçbir şey görünmeyebilir. Işıkları kapatalım. Kapatalım. Tamamdır. Ben de göremiyorum ya. Heh. Burada değil mi? Ve maytap yanmadı. Maytap niye yanmıyor? Onu maytap değiştirelim. Maytap değiştirelim. Büyük ihtimalle o maytap belki de şeyde barutu azdı galiba. Evet, şimdi başlayabiliriz. Çakmağı yere düşürdük. Ta-ta-ta-tam.
Çok güzel oldu.
Görüş. Işık bir yakalım da. Evet, ışığımızı yaktık. Böyle videonun devamı gelmesi Böyle videonun <laughs> devamı gelmesini istiyorsanız ka- kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten iki saniye bile sürüyor. Alttan hemen abone olacak, bitecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.